Алло.
Ұлжан, сәлем, қалың қалай?
Сәлем, жақсы, Назгүл, өзің қалайсың?
Жақсымын, рахмет, шүкір. Ұлжан, ә, қысқаша бір нәрсе айтайын. Қазір сен Шығыс Түркістан тақырыбының маманысың ғой енді.
Аха. Иә.
Ә, қазір Г З Т-де Шығыс Түркістан туралы маңызды мағлұматтар беремін, сен өзің бір көріп, бағасын беріп көр.
Жарайды. Міндетті түрде жібер ақпаратты, оқып танысып шығамын.
Жіберіп алма, жіберіп алма, иә. Жіберіп алма, бұл қазір ә, программа болады, бір он минуттан кейін басталады.
Хорошо, жақсы.
Г З Т, Г З Т-ден көре аласың.
Мхм, жақсы. Рахмет үлкен, Назгүл.
Жақсы, жақсы, рахмет, көріскенше.
Мхм.
Çin ve Avrasya'yı bağlayan büyük köprü, Doğu ve Batı kültürünün buluştuğu alan, medeniyetin en net kesiştiği noktası. Doğu Türkistan'dan bahsediyorum. Bu kadar güçlü özellik büyük güçlerin dikkatini çekmekte de gecikmedi. Ticaret yolunun merkezi olarak da kabul edilen Doğu Türkistan hep en büyük güçlerin mücadele sahasıydı. Bugünlerde hemen her gün üzerinde konuştuğumuz Doğu Türkistan meselesi de tam olarak bu noktada siyasi ve etnik bir mesele olmaktan uzaklaşıyor. Ben de Doğu Türkistan meselesini on başlığa sığdırıp daha anlaşılır hale getirmeye çalıştım. Başlayalım. Tarihsel sürece bakalım. Yüzyıllar önce Çin, Hun devletinin sağ kolu Doğu Türkistan'ı almak için Hunlar ile yetmiş yıl süren ciddi bir mücadeleye girişti. Aynı mücadele ikinci Göktürk Devleti zamanında da Çin'in Orta Asya'ya girme planıyla da ortaya çıkmıştı. Çin'in altı yüz otuz dokuzda yerleştiği Doğu Türkistan'dan çıkışını ise tam yüz on beş yıl beklememiz gerekecek ve uzaklaşma Talas Savaşı ile başlayacaktı. İşte böyle. Doğu Türkistan tarih boyunca mücadele alanı olmaktan kurtulamadı. Yüzyıllar önce başlayan gelenek iki binli yıllara kadar taşındı. Biraz da büyük oyundan bahsedelim. on dokuzuncu yüzyılda İngilizlerin The New Great Game planı, yani büyük oyun, Rusya ve İngiltere arasında Orta Asya'da verilen mücadele olarak tanımlandı. Peki Çin bu işin neresinde? Halbuki bu büyük oyunda yalnızca iki aktör yoktu. Unutulan üçüncü aktör Çin'di. Hatta bugünkü Orta Asya'nın sınırları bu üç gücün mücadelesinin sonucunda belirlendi. Ve bu büyük oyun neticesinde Doğu Türkistan bin sekiz yüz seksen dörtte ilk defa bir özerk eyalet olarak Çin'in idaresi altına girmiş oldu. Peki Amerika? bin dokuz yüz kırk dokuz Nisan ayında A B D Doğu Türkistan'da bir devlet kurma projesini ortaya koydu. Fakat dönemin S S C B lideri Stalin bunu fark edince Komünist Çin ordusu ile irtibat kurarak Doğu Türkistan'ı bir an önce işgal etmesini teklif etti ve bin dokuz yüz kırk dokuzun sonuna doğru Doğu Türkistan Çin tarafından işgal edildi.
Tecrübelerimiz bize tarihin tekerrür edebileceğini söylüyor. Yani bundan sonra da büyük güçler Doğu Türkistan merkezli bir takım sorunlarla karşılaşacak diyebiliriz. Dünya üzerinde birçok ülke zengin kaynaklar olması nedeniyle çok sayıda sorun ve baskıyla karşılaştı. Şimdi Avrupa'da yaşayan Uygur aktivist Dilnur Reyhan'la röportaj yapacağız. Ona Avrupa'da bu Doğu Türkistan meselesine nasıl bakıldığını soracağız.
Parliament's uh, position towards Uyghur crisis is still very soft and uh, slow. Uh, what the E U uh, did until now uh, limits to condemnation and uh, uh, asking China to accept an European delegation to observe uh, the situation in the region, and, uh, and also uh, giving uh, some uh, uh, how to say, prix awards, human rights awards to Uyghurs, for example, for the Uyghur Academy, um, Uyghur Academician Ilham Tohti.
Doğu Türkistan'ın en önemli hazinesi ise konumunun fazlasıyla stratejik olması. Pamir, Altay, Tanrı Dağı olmak üzere üç dağın kuşattığı alan dünyadaki nadir örneklerden birini ortaya çıkarıyor. Özgün konum bununla da sınırlı kalmıyor. Doğu Türkistan'ın Çin'e bakan tarafı dümdüz. Bahsettiğimiz düzlük, Doğu Türkistan'a sahip olanın Çin'in batısından kuzeyine kadar hakim olması anlamına geliyor. Bu arada bu bizim değil, Çinli General Zuo Zongtang'ın yorumu. Çin, Doğu Türkistan'ın dağlarını da fazlasıyla önemsiyor. Bu dağlar arasında Orta Asya yani Batı Türkistan'ı bağlayan geçitler var. Şu anda Çin bu geçitlerde hakimiyet kurmuş durumda. Burada görünen o ki Doğu Türkistan'ın işgali olmadan Çin büyüyemez. Zuo Zongtang bin sekiz yüz seksen dörtte kritik bir söz daha söyledi. Çin'in güçlenmesi Kuzeybatı olmadan olamaz. Tang burada tabii ki de Doğu Türkistan'dan bahsediyor. Peki Doğu Türkistan'ın güvenliği neden bu kadar önemli? Çin'in kalkınması ve istediği güce ulaşabilmesi için güvenilir bir ortam oluşturması şart. Doğu Türkistan'daki bu istikrarsızlık Çin'in temel çıkarlarıyla zıt düşüyor. Bu nedenle Çin'in ilk görevi Doğu Türkistan'ı istikrara kavuşturmak diyebiliriz. İstikrara kavuşturmanın en ilkel yolu ise baskıcı politikalardan geçiyor. Çin'in yaptığı tam olarak bu. Doğu Türkistan'daki istikrarsızlık Çin'in hem kalkınma hem de güvenlik politikalarına zarar veriyor. Avrasya ayrıca Çin'in hem ham madde deposu hem de büyük pazar konumunda. Bu nedenle Çin'in en çok dile getirdiği stratejisi Bir Kuşak Bir Yol projesi. Bir Kuşak Bir Yol, Çin'in hem Avrasya'ya çıkış yolu hem de yirmi birinci yüzyıldaki Çin'in en güçlü politikası. Bu konuda Çin'in resmi görüşü ise şu şekilde. Tayvan'da bir sorun çıkarsa Doğu Türkistan'ı ve Orta Asya'yı etkilemez. Orta Asya'da bir olay çıkarsa Tayvan'da da mutlaka sorun çıkar. Tayvan ile Çin aynı ırk ve aynı kültürü paylaşıyor. Sorun çıkarsa bile gelecekte nasılsa geri alabiliriz. Fakat Doğu Türkistan tamamen farklı bir ırktan olduğu için geri alma şansı neredeyse hiç yok. Bu arada Çin'in Avrasya'dan çektiği enerji hattı, ulaşım hattı, demiryolu hattı Doğu Türkistan'dan geçiyor. Bu da tüm süreci hızlandıran önemli bir etken. Doğu Türkistan'ı gezebilmiş Çinlilerden birkaçının gözlemleri dış basında ara ara yer alıyor. Bu bölgede başka türlü açık kaynaklardan bilgi edinmek çok zor. Çünkü yerel halkın bu tür bilgileri dışarıya aktarması her açıdan neredeyse imkansız. Bölgedeki yabancı gazeteci, iş adamları, hatta öğrenciler bile çoktan ülkelerine zorla geri gönderilmiş durumda. Bir kaynak durumu şöyle açıklıyor. Müslümanlar yiyecek, içecek ve nimetlerin Çin Komünist Partisi tarafından verildiğini kabul etmiyorlar. İnsanlar bütün nimetlerin ve her şeyin Allah tarafından verildiğine inanıyorlar. Bu insanlar sadece bu tür düşünceye sahip oldukları için tutuklanıyorlar. Bu onların en büyük suçları. Peki Doğu Türkistan'daki soykırımın nedenleri hakkında neler biliyoruz? Öncelikle alandan bahsedelim. Doğu Türkistan'ın bir milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin dört yüz on sekiz kilometre kare olan yüz ölçümü Çin topraklarının altıda birini oluşturuyor. Yani bu kalabalık Çin için bulunmaz bir alan. Doğu Türkistan'ın coğrafik konumu da fazlasıyla kritik. Büyük Türkistan'ın doğusunda bulunan Doğu Türkistan, Moğolistan, Kazakistan, Kırgızistan, Rusya, Tacikistan, Pakistan ile Hindistan olmak üzere sekiz ülke ile sınırdaş olup Çin'in en çok sınır komşuya sahip eyalet olma özelliğine sahip. Çin'i batıya bağlayan stratejik konumu dolayısıyla Bir Kuşak Bir Yol projesinin karadan çıkış noktası Doğu Türkistan. Çin ekonomisinin yüzde altmışının Doğu Türkistan coğrafyasındaki doğal zenginliklerden temin edilmesi de önemli bir veri. Çin topraklarından çıkarılan yüz kırk sekiz çeşit madenin yüz on sekizi Doğu Türkistan topraklarında yer alıyor. Bu da Çin'in toplam maden ocaklarının yüzde seksen beşini oluşturması demek. Bunların arasında kalitesi ve değeri yüksek, ünlü olan kömür çeşitlerinin yeri ayrı.
Umut Denizi olarak adlandırılan tarım havzasının on nokta yedi milyar ton petrol kapasitesi olduğu tahmin ediliyor. Jeologların şu ana kadar yaptığı araştırmalar ise üç yüz milyon ton petrol ve iki yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz kapasitesi olan üç yatak ortaya çıkarıyor. Son olarak Doğu Türkistan'ın stratejik öneminden bahsedelim. Doğu Türkistan'ı ilk işgal etmek için öne sürülen fikir bin sekiz yüz seksen yedi yılında Çin Mançu Sarayı'nda şu şekilde ifade edilmişti. Sincan'ı yani Doğu Türkistan'ı elimizde tutarsak Moğolistan'ı koruruz. Eğer Moğolistan'ı elimizde tutarsak Pekin'i koruruz. Asya'nın yükselişi ve dengelerin çatışması Doğu Türkistan'ın coğrafi konumunun önemini net olarak ortaya çıkarmakta. Hatta ispatlamaktadır.
Алло.
Ұлжан, сәлем, қалың қалай?
Сәлем, жақсы, Назгүл, өзің қалайсың?
Жақсымын, рахмет, шүкір. Ұлжан, ә, қысқаша бір нәрсе айтайын. Қазір сен Шығыс Түркістан тақырыбының маманысың ғой.
Аха.